Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle kitaplığımda bir keşif turu yapacağız. Yani son dönemlerde satın aldığım kitapları ben de biliyorum. Ve bazı hatırımda kalan kitapları biliyorum ama çoğu benim için de sürpriz olacak. Ben de sizinle birlikte keşfetmiş olacağım. Kitaplarla ilgili küçük küçük kısa kısa yorumlar yapacağım. Biraz da size bu tura başlamadan, bu keşfe başlamadan YouTube maceramdan bahsedeyim. Biraz sohbet edelim. Yani yaklaşık 3 aydır YouTube videoları çekiyorum ama gerçekten her hafta video atmak çok zor. İçerik yaratmak ya da video çekmek zor değil. Zor olan insan bazen kendini gerçekten kötü hissediyor. Yani bazen sebep oluyor bunun için. Maddi sebepler oluyor, ailevi sebepler oluyor, ilişki sorunları oluyor, iş hayatında problemler oluyor. Ama bazen de hiçbir sebep yokken kendinizi kötü hissedebiliyorsunuz. Özellikle bu konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ve YouTube videolarımla ilgili gelen eleştirilerle ilgili kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bakalım inşallah daha başarılı olurum, daha sebat etmeyi başarırım. Yani hayatta da biliyorsunuz sebat etmek önemli ve bunu düzenli olarak başarabiliyor olmak çok önemli. Ve bu sebepten de ötürü videoya başlamadan önce like'larınızı, kanala abone olmayı ve yorum yazmanızı rica ederim ki bu videoda yorum yazmanız çok önemli. Çünkü bu videoyu izleyecek olan insanlara hayatta sizi etkileyen kitaplar hangileri, bunlarla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Sadece videoyu izleyecek olan insanları etkilemeyecek, beni de etkileyecek. Bu kitapları okuyacağım ve belki bazılarıyla ilgili videolar yapacağım. Yani bana da güzel tavsiyelerde bulunmuş olacaksınız. Öyleyse şimdi benim de çok merak ettiğim kitaplık turuna başlayalım arkadaşlar. Bakalım hangi kitapları satın almışım bugüne kadar. Stephen Hawking'le başlıyoruz. Stephen Hawking'in kitapları, özellikle uzayla ilgileniyorsanız kitaplarını tavsiye ederim. Çok güzel kitaplardır. Elon Musk var. Bu kitap güzel değil arkadaşlar. Bunu beğenmedim. Bu kitabı beğenmedim. Thich Nhat Hanh, Buda'nın Öğretileri. Doğu felsefesinde, Budizm öğretilerinde Thich Nhat Hanh kadar iyi bir yazar görmedim hayatımda. Müthiş bir yazar. Mesela bu kitap Buda'nın Öğretileri, acıyla nasıl başa çıkarız? Aşk acısı, maddi kayıplar ve daha derin kayıplar, hayatta başımıza gelen kötü olaylarla nasıl başa çıkarızla ilgili müthiş bir kitap. Thich Nhat Hanh'ın bütün kitaplarını tavsiye ederim ve şu kitabı da çok güzel. Aşırı gürültülü ve inanılmaz yakın. Bu kitap New York'ta yıkılan ikiz kulelerden sonra orada babası ölen bir çocuğun Babasının bırakmış olabileceğini düşündüğü bir kasayı bütün New York şehrinde bir anahtarla aramasını anlatıyor. Yani anahtarla New York'ta kaç kapı açabilir, kaç kasa açabilir. İnanılmaz bir hikaye. Roman seviyorsanız tavsiye ederim. Dostoyevski bence tüm zamanların en büyük yazarı. Benim görüşüm. Suç ve Ceza'yı ben okuduktan sonra yaklaşık bir hafta tadı damağımda kaldı. Bu kitabı size tavsiye ederim. Bu kitabı beğenmedim. Otopilot. Yeni Kapitalizmin Kültürü. Bu kitap size çok şey katabilir. Richard Sennett yazmış. Gerçekten iyi bir kitap. Steve Jobs güzel kitap. Küçük Prens zaten biliyorsunuz mükemmel bir hikaye. Neydi? Anthony de Saint, okuyamıyorum bile <laughs> Fransız. Neyse. Bazı şeyleri insan gözüyle değil kalbiyle görebilir cümlesi kalmış aklımda. Bunu tavsiye ederim. Çocuk kitabı diye geçiyor ama yetişkinler için de müthiş bir kitap. Albert Camus. Şurada siktir et var. Eğer siktir etmeyi, hayatta rahat etmeyi, biraz böyle bir şeyleri kafaya takmamayı arzuluyorsanız bu kitabı siktir edin. Bu kitabı okuyun arkadaşlar. Albert Camus'un Yabancısı. Bir adam hayatta nasıl siktir edebilir? Nasıl kafası rahat edebilir? Hangi psikolojideyse o siktir et olayında başarılı olabilir? Bu kitabı şiddetle tavsiye ediyorum size. Okuyabilirsiniz. Sanırım Truva'nın yapıldığı kitap bu. Truva filminin. Shakespeare grubu zaten Shakespeare müthiş bir şair, müthiş bir romancı. Yani inanılmaz kitaplar. Shakespeare'in her kitabını tavsiye ediyorum. Atamız Mustafa Kemal Atatürk. Bırakmakla ilgili video yapmıştım. Çok iyi kitap. Daniel Keynes, Düşün ve Zengin Ol. Güzel kitap. Orhan Veli var. Nazım Hikmet, büyük, büyük şairlerimiz Atilla İlhan, Özdemir Asaf. Fakat benim elim nereye gidiyor? Turgut Uyar'a gidiyor. Büyük saate. Benim adamım bu. Muhteşem bir şair. Einstein, Tahıl Bey'in. Kilo vermek istiyorsanız, sağlıklı yaşamak istiyorsanız, muhtemelen bu kitabın videosunu yapacağım. Ne yazmış? Beyninizin sessiz katilleri, buğday, karbonhidratlar ve şeker hakkında şaşırtıcı gerçekler. Bunlarla ilgili benim okuduğum en doyurucu kitap bu kitap arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bir yoginin otobiyografisi, Steve Jobs'ın çantasında taşıdığı, her sene mutlaka bir kez okuduğu bir kitap. Biraz fantastik kitapları seviyorsanız muazzam bir kitap. Hemen yukarıda Epiktetos var. Epiktetos fikirlerine hayran olduğum bir filozof. Yani bakalım buradan belki bir sözünü okuyabiliriz. Ne demiş? İnsanın gerçekten ne olduğunu gösteren şey yaşadığı zorluklara verdiği tepkidir demiş. Sana nereli olduğunu sorulduğunda asla bir memleket adı söyleme, dünyanın bir insanı olduğunu unutma. Epiktetos'u tavsiye ederim. Felsefesi çok güzel. Devam ediyoruz. Neler var? Şimdinin Gücü. Kişisel gelişim kitapları arasında favori kitaplarımdan. Balzac, Dickens, Orhan Pamuk var. Gogol, Ölü Canlar.
Ölüleri tabuttan <laughs> çıkarıp saydıkları bir kitap. Gerçekten ilginç bir kitap. İlginç hikayeleri seviyorsanız tavsiye ederim. Friedrich Nietzsche benim favori filozofum. Bu kitap biraz zor bir kitap ama insanın damağında tat bırakan müthiş bir kitap. Distopya, yani kötü gelecekle ilgili, korkutucu gelecekle ilgili fantezileriniz, bu tarz meraklarınız varsa George Orwell 1984 bu işin başyapıtıdır. Steinbeck, İnci Güzel Hikaye, çocukken okumuştum. Stefan Zweig, bütün kitapları güzel. Epiktetos az önce söyledim size ama bu kitap biraz zor. Bunu tavsiye etmiyorum. Yani bunun yazımını çok beğenmedim bu kitabın. Arkadaşlar bu kitabı sakın satın almayın. Yani Walt Disney'in hikayesini anlatıyor zannettim ama onun CEO'sunu anlatıyormuş. Ve hikaye çok yavan. Bu kitabı satın almaktansa kitaplığımda yok çünkü hediye ettim ama Ayakkabının Gurusu diye bir kitap var. Nike'ın kurucusunun Nike hikayesini anlatıyor. İnanılmaz başarılı bir kitap. Yani bir otobiyografi okuyacaksanız Ayakkabı Gurusu'nu, Nike'la ilgili olan kitabı tavsiye ederim. Devam ediyoruz. Fena değildi. Sesli olarak dinledim. Bunu kardeşim satın almış muhtemelen. Elon Musk, Yılmaz Odabaşı. Tek bir şiirden oluşan bir kitap. Yılmaz Odabaşı, Feride. Bu kitabı bulmanız çok zor ama bulabilirseniz ve şiir seviyorsanız bilin ki hazine buldunuz. Lenin, Darwin. Neler varmış? Ferrari'nin çok eski bir kitap. İnsanın 8 Yeteneği. Bunun videosunu yapmıştım. Yogaya meraklıysanız, çakraları açmaya meraklıysanız bence piyasadaki en iyi kitap. Stefan Zweig, İnsanlığın Yıldızının Parladığı Anlar. Burada 7-8 tane büyük lideri anlatıyordu. Sanırım Fatih Sultan Mehmet de vardı içlerinde. Gerçekten iyi bir kitap, tavsiye ederim. Yalnızca yavaşladığında görebileceğin şeyler. Özellikle aşk acısı çeken insanlar için güzel bir kitap olabilir. Ya da hayatta sorunlar yaşayan insanlar için rahatlatıcı bir kitap diyebilirim. Şöyle aşağıya doğru gidelim. Bakalım neler var. Burada bir ilişki tavsiyesi verebilirim size. Seneler önce bir kız arkadaşım vardı. Çok sigara içiyordu. Beni de çok rahatsız ediyordu. Ben sigara kullanmıyorum. Allen Carr'ın sigarayı bırakmakla ilgili bir kitabı vardı. Onu aldım, hediye ettim. Onu düşündüğümü düşündüğü için çok mutlu olmuştu. Kitap da işe yaramıştı bu arada. Kitap iyi bir kitap ama bu kitap iyi şeker kötü şeker. Bunu bilinçsizce satın aldım. Bunu muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam Allen Carr öldükten sonra onun tarzına uydurarak yazmışlar. Yani bunu Allen Carr yazmamıştı sanırım. Ve bu kitabı beğenmedim arkadaşlar. Bunu tavsiye etmiyorum.
Dinle Küçük Adam, Wilhelm Reich. Yani eğer böyle farklı fikirler hoşunuza gidiyorsa bu kitabı yazdığı için cezaevinde bir süre konaklamış bir büyük bir yazar. Dinle Küçük Adam müthiş ötesi bir kitap. Hemen devam edelim. Çok yönlü kitabı çok kötü bir kitap. Tavsiye etmiyorum. Kaplan Postlu Şövalye Gürcistan'ın Shakespeare'inden bahsediyoruz. Bu kitabı bulabilir misiniz bilmiyorum. Şota Rustaveli, yani Tiflis Havaalanı da zaten Tiflis Havaalanı mı Rustaveli Havaalanı'ydı? Yoksa meydanda mesela Şota Meydanı var. Bu Gürcüler için çok önemli bir adam ve gerçekten güzel bir kitap. Çok beğendim. Son Ubıh Türkiye'ye Kafkaslardan göç edip nesli tükenen bir milleti anlatıyor. Bu kitap çok iyi. Ali ve Nino yine Gürcü hikayesi. Bunu henüz okumadım. Blockchain, blok zinciri. Bunu beğenmedim. Bunun çok daha iyisi var. Kütüphanemde olması lazım. Bakacağım. Mirdad'ın kitabı müthiş bir kitap arkadaşlar. Yani bu kitap da iyi bir kişisel gelişim kitabı diyebilirim. Bakalım altını çizdiğim bir şey var mı? Varsa. Mesela burada sınır koymayın kendinize demiş. Başka neler var bakalım. Bilinciniz neyse beniniz de odur. Beniniz neyse dünyanız da odur demiş. Bu kitabı çok beğenmiştim gerçekten de. Yaşamak için öl ya da ölmek için yaşa. Mirdad'ı tavsiye ediyorum. Şöyle bırakalım. Bakalım neler var başka. Hermann Hesse'nin hikayeleri güzel ama Sait Faik Abasıyanık Mahalle Kahvesi bence tüm zamanlarda tek geçerim. Dünyanın en iyi hikaye anlatıcısı bana göre Sait Faik Abasıyanık'tır. Mahalle Kahvesi'ni bulursanız mutlaka satın alın. İngilizce öğreneyim diye aldığım, 3. sayfadan ileri gidemediğim kötü bir kitap. Mine Urgan Bir Dinozorun Anıları. Hayat nasıl yaşanır merak ediyorsanız, yani özellikle kadınların, Türkiye'deki tüm kadınların bu kitabı satın alması bence şart. Erkeklerin de şart. Hayat nasıl yaşanır merak ediyorsanız bu kitabı okuyun. Belki bunun bir videosunu yaparım. Simyacı var. Klasik zaten, eski, bayağı iyi bir kitap. Yaşam nedir? Yer Altından Notlar, Dostoyevski çok iyi kitaptır. Tavsiye ederim. Sürgüne gönderiliyor Sibirya'ya. Cezaevinde yaşadıklarını anlatıyor. David Eagleman Bey'in İlginç Şeyler Öğrenmek İsteyenler için çok güzel bir kitap. Tibet'in Gençlik Pınarı bu kitabın biraz küçük hali gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha farklı. Yogaya ilgi duyanlar için güzel bir kitap. Bu kitabı beğenmedim. Beyin bağırsak, yani çok fazla şey vaat ediyordu bana ama beğenmedim. Stefan Zweig'in bütün kitapları güzel.
Neler var başka? Shakespeare var burada. Bütün kitapları güzel. Ahmet Ümit polisiye yazıyor. Benim kardeşim bu adamın hastası. Henüz hiçbir kitabını okumadım. Bir tanesine başladım. İçine giremedim ama polisiye ile ilgili bir şey söyleyeyim size. Yani ben polisiye sevmiyorum. Sesli kitaptan Ejderha Dövmeli ve Ejderha Dövmeli Kız'ın 3 kitabını da okudum. İnanılmaz iyi bir seri. Hatta o seriyle ilgili video yapabilirim. Eğer polisiye seviyorsanız Ejderha Dövmeli Kız serisini tavsiye ederim. Filmi de yapıldı. Amerikan versiyonunu çok beğenmiyorlar. Ben filmini de beğenmemiştim Amerikan versiyonunun. Ama galiba o Kuzey Avrupa ülkesinde hangi ülke olduğunu hatırlamıyorum şimdi. O ülkede yapılan filmi güzeldi ama kitabı tavsiye ederim. Özdemir Asaf var burada. Hemen aşağıya geldik. Bakalım neler var. Şu kitap güzel tahmin ediyor ama beğenmedim arkadaşlar. Yani bitiremedim de zaten. Irkçılığı anlatan bir roman. Çok ünlüydü bir aralar. Aldım okudum, beğenmedim. Yine Hermann Hesse var. Franz Kafka Dönüşüm. Franz Kafka benim favori yazarım. Yani Dönüşüm de güzel kitap. Bir satıcı bir sabah bir uyanıyor. Yatağında <laughs> hamam böceği olarak uyanıyor. Gerçekten güzel. Bunu da kız kardeşim çok beğendiğini söylemişti. Bunu da bir türlü elim gitmedi. Okuyamadım. Bakalım neler var. David Eagleman. Zaten Beyin kitabını söyledik. Simyacı bir tane daha çıktı buradan. Yeter ki isteyin videosunu yapmıştım. Bir şeyleri nasıl isteyeceğinizi öğreten güzel bir kitap. İşte Sait Faik Abasıyanık. Mahalle Kahvesi. Yani bu adam kral. Bu adam kral yani. Her yaşta mükemmel beyin. Gerçekten her anlamda kaliteli yaşamak istiyorsanız ve öğrenmeyi seviyorsanız benim okuduğum en iyi kitap diyebilirim. Bu kitabı tavsiye edebilirim. Bunun belki videosunu yapabilirim ileride. Hatta en iyi 5 kitap arasına koymuştum galiba. Emin değilim. Düşüncenin Gücü güzel kitap. Franz Kafka var. Yaşlı Adam ve Deniz. Bir tane adam okyanusta açılıyor. Herkes onunla alay ediyor. Asla balık tutamıyor diye. Çok büyük bir kılıç balığını tutuyor ama yolda gelirken köpek balıkları kılıç balığını bitiriyor ve adamın perişanlığıyla sonlanıyor. Bunun filmini izlemiştim ve bayılmıştım çocukken. O yüzden satın aldım. Kitabı da çok güzel. Rollo May Yaratma Cesareti. Sanattan keyif alıyorsanız ya da sanatla ilgili bir şeyler okumak istiyorsanız bu kitap muhteşem bir kaynak. Bu kitabı, Rollo May'in Yaratma Cesaretini ve Richard Sennett'in bir kitabı daha. Bu iki kitabı tesadüfen Kanyon'da, D&R'da tanıştığım Blue TV'ye film yapan, film ya da dizi emin değilim, bir yönetmen kız tavsiye etmişti. Öyle bir ayaküstü sohbet etmiştik o zaman. Bu kitap onun tavsiyesiydi ve gerçekten çok iyi çıktı. Franz Kafka güzel kitap yine. Mutluluk Beyinde Başlar. Beğenmedim.
Confucius var. Zengin Baba Yoksul Baba. Bunu tavsiye ettim zaten. Videolarımda var. William Shakespeare. Aşağı doğru gidiyoruz. Beyaz Diş çocukluğumuzun kitabı. Çok güzel kitaptır. Yılmaz Odabaşı. Şunu çok beğenmedim ama Kül Aşklar. Müthiş bir hikaye kitabı bu da. Yani Sait Faik'ten sonra Türkiye'de ikinci sıraya koyabilirim Yılmaz Odabaşı'nı. Özellikle Kül Aşklar hikayesi çok etkili bir hikaye. İşte kitap burada. Yani kripto paralarla ilgileniyorsanız bu kripto paralar nedir, neyin nesidir, bunlar nereden çıkmış, nasıl buralara gelmiş merak ediyorsanız ve gelecekte neler olabileceğiyle ilgili gerçekten müthiş bir kitap arkadaşlar. Bunu tavsiye ederim. Kavgam günümüzün Dostoyevski'si diyebilirim. Norveçliydi galiba. Bu kendi hayatını anlattığı bir seri. Bu kitap da ilk kitabı. Bu kitap su gibi akıp gitmişti. Diğerlerini de alıp okumayı planlıyordum. Ama araya bir şeyler girdi. Serinin kalanını da okuyacağım. Belki bitirdiğim zaman bu seriyle ilgili bir videoya yapabilirim. Hemen şöyle biraz hızlanarak devam ediyorum. Neler var? Tolstoy. Tolstoy bazı kitapları güzel ama çok sevemedim nedense. Ben daha Dostoyevski yanlısı kaldım diyebilirim size. Bakalım neler var başka. Theta Healing güzel enerji işi falan ama beğenmedim bu şeyi. Theta Healing muhabbetini. Halikarnas Balıkçısı Mavi Sürgün bence güzel kitaptı. Sistem Hatası Edward Snowden. Nasıl ayakkabı gurusunu Nike'ın hikayesini tavsiye ediyorsam otobiyografi olarak bu muhteşem kitabı da size tavsiye ediyorum. Belki videosunu yaparım. Julius Parrot İrade Eğitimi beğenmedim arkadaşlar. Franz Kafka, Carl Sagan. Uzayla ilgiliyseniz en baba kitap bu. Belgeselini de yaptılar zaten. Vazgeçebilmek var. Haruki Murakami. Bu adamın kitaplarını beğenmedim. Bu Guy Finley'nin vazgeçebilmesini de beğenmedim. Bu kitap da iyi değil. Bu Göbekli Tepe ile ilgili güzel bilgiler var ama biraz yanlı bir kitap. Bunu da beğenmedim. En alt rafa gidiyoruz. Bu iş asla tutmaz. Çok iyi bir kitap değil. Gucci Hanedanı güzel kitap. Ters koymuşuz. Güzel kitap. Bakıyorum bakıyorum neler var neler var. Zülfü Livaneli Serenat güzel kitap. Yine buraya Düşüncenin Gücü gelmiş girmiş. Alice Harikalar Diyarında çocukluğumuzun muhteşem kitabı. Okumadıysanız büyük eksik, okuyun mutlaka.
Evet. Ve yukarı doğru devam ediyoruz. Bakalım burada neler varmış. Bacak kası yaptım <laughs> bu arada. Şöyle devam edelim. Bağışlanan terapi. Irvin D. Yalom'un, bu adamın Nietzsche Ağladığında diye bir kitabı var. Benim hayatımda okuduğum en iyi, en etkili psikolojik roman diyebilirim. Nietzsche Ağladığında şiddetle tavsiye ediyorum. Ve hemen yanında Türk tarihinin en büyük bilim kadınlarından sevgili Muazzez İlmiye Çığ, Kur'an, İncil ve Tevrat'ın Sümer'deki kökeni. Dinlerin nereden geldiğini merak ediyorsanız çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Yani bir aydınlanma yaşamanıza sebep olabilir. Bu kitabı beğenmedim. Şu kitabı okumaya başladım, bitiremedim. Başka neler var? Zar Adam. Sapkın kitapları seviyorsanız güzel kitap. Yani öyle bir kitap olduğunu bilerek satın almadım. Adamın biri zar atıyor ve zara göre hayatını yaşıyor. Her şeyi gelen zara göre karar veriyor. Yani biraz sapkın bir kitap. Eğer o tarz kitapları seviyorsanız, kurgusu da kurgulu, yani kurgusu yoğun kitapları seviyorsanız güzel kitap. Bakıyorum şuradan neler var. Bu kitap zaten müthiş bir kitap. Baltazar Gracian. Bunun son yaptığım video bununla ilgiliydi. Hemen bir alta geçiyoruz. Biraz yorulduğum için telefon tutmakta zorlanıyorum. Bakalım. Doktor David J. Lieberman, bu adam birilerine bir şeyler yaptırmakla ilgili nasıl başarılı olunur? Bunun bir iki tane kitabı var. Bir tanesinin videosunu kesin yapacağım. Bu kenarda dursun. Adam Fawer Olasılıksız. Çok güzel kitap. Kurgusu çok iyi. Hatta bir abim bana bunun, kuzenim daha doğrusu, Empatiydi yanlış hatırlamıyorsam, tavsiye etmişti çok iyi diye. Hala aklımda, seneler oldu. Bazen biliyorsunuz çok iyi filmler, çok iyi kitaplar bekler bekler bekler, bir gün okur izler ve müthiş keyif alırsınız. Muhtemelen Empati öyle olacak. Bir gün okuyacağım onu. Martı güzel kitap, Çehov. Kısa atıştırmalık. Robinson Crusoe mükemmel kitap. Akıl Gözünü beğenmedim arkadaşlar. Az Seçilen Yolu beğenmedim. Buda gibi Düşünmeyi beğenmedim. Hemen en alta geçiyoruz. Kendini Değiştiren Beyin güzel kitap. Ben de bahar alerjisi olduğu için bu kitabı aldım. Güzel bilgiler aldım. Alerjisi olan insanlar için tavsiye ediyorum. Yani bazı şeyleri değiştirdim. Mesela neyi değiştirdim? Artık süt ürünleri tüketmiyorum. Peynir ve süt tüketmiyorum ve bendeki bahar alerjisi %40 %50 oranında azaldı diyebilirim. Yani hapşırıyorum Mayıs, Haziran'da. Bu çimen polenlerine alerjim var. Bunun videosunu yapabilirim ileride. İngilizce öğreneyim diye aldım, okuyamadım. Çok sıkıcı geldi.
Ferrari'sini satan bilge bahsettik. Güzel değil, beğenmedim. Platon'un Devleti güzeldir arkadaşlar. Seviyorsanız bu tarz kitapları tavsiye ederim. Evet, kitaplık böyle. Maceramızı tamamladık. Kanalı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve favori kitaplarınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Salvador Dali ile size güzel hafta sonu diliyorum. Sevgiler.